Herkese merhaba, ben Bahar Soysal. Yeni bir ThetaHealing eğitimini daha tamamlamanın büyük mutluluğunu ve şükür duygusunu yaşıyorum. ThetaHealing benim hayatıma nasıl dokunduysa, nasıl hayatıma katmak istediklerimi katmama yardımcı olduysa, nasıl hayallerime ulaşmama yol açtıysa, bana kolaylaştırıcı olduysa, ben de bu kolaylaştırıcı yöntemi herkese öğretmeye niyet ettim. Öğrencilerimdeki, dokunduğum insanların hayatındaki değişimi gördükçe daha da içimdeki coşku, istek artıyor. Hepimiz belki hayatımızı değiştirmek istiyoruz ama hayatı değiştirmek için önce bakış açımızı değiştirmeye ihtiyacımız var. Gerçekte olan nedir bize gösterilmesine, içimizdeki o rehberliği alarak, içsel bilgeliğimize başvurarak gerçekte olanı anlamaya, farkındalığımızı yükseltmeye ve sonra da tüm bu farkındalıkla beraber kolaylıkla dönüşümü seçmeye niyet etmemize ihtiyaç var. İşte ThetaHealing tüm bunları en hızlı şekilde bana göre yapan, dönüştüren çok güçlü bir araç. Ve ben de bu aracı öğretmeye, bu yolda rehberlik etmeye niyet ettim. Hepinizi kolay bir şekilde hayatınızı dönüştürmeye davet ediyorum. Yanınızda olacağım. Herkesi sevgiyle bekliyorum.